Merhaba sevgili örgü severler. Bu bölümde sizinle blazer ceketimizin dikiş ve süslemelerini çalışacağız. Merhaba sevgili örgü severler. Ee, bir önceki bölümde kolları örmüştük. Şimdi e, kolların dikimini ve bedenin dikimini göstereceğim size. Ve üzerindeki ipleri kullanarak yine dikişlerimi dikeceğim. Çünkü bu kalın bir ip olduğu için çok düğüm kalsın istemiyorum. Ve burada yine <clears throat> her zamanki gibi haruşelerdeki yaptığımız sıfır dikişi kullanmak istiyorum. İpimin katını biraz ayırıyorum daha rahat dikilsin diye. E, sıfır dikeceğiz ve e, hiç e, çıkıntı olmayacak içeride. Zaten ipimiz kalın olduğu için bu e, daha iyi olacak. Yani rahatsızlık da vermez giyecek olan çocuğa. Şimdi şu şekilde her zamanki gibi önce bir sağlamlaştırıyorum. Bir iki kere aynı yere batarak şöyle bir sabitleştiriyorum. Evet, şimdi şuradaki hani diş diye saydığımız tomurcuk uçları var burada. O tomurcukların içine giriyorum. Bakın böyle top top oralar zaten. Şu top gibi olan, bakın şöyle yakından göstereceğim. Şu şekilde karşılıklı bir şekilde çaprazlama bir sağdan bir soldan girerek onları tutturuyoruz. Bir nevi zikzak dikiş bu. Ama arkada hiçbir kabarıklık yapmıyor ve bunu özellikle de ön yüzden dikiyoruz. Çünkü ön yüzden diktiğinizde daha düzgün bir görüntü oluyor. Tersten denedim, o kadar memnun kalmadım. Onun için hep düzden dikiyorum ben bunu. Şu şekilde bakın, hiçbir şekilde iziniz belli olmuyor ve haruşelerin çizgilerini de eşitleyebiliyorsunuz bu şekilde. Şimdi hızlıca koltuk altına kadar dikiyoruz. Evet, burada tekrar bir iki kere aynı yere batıp sabitliyorum. Ve kol dikişimizi tamamladık bu şekilde. Bakın hiçbir çıkıntımız olmadı. Ne içte ne dışta dümdüz bir dikişimiz var. Buradaki ipimi de hemen temizliyorum. Evet, kolumuz tamam. Şimdi hemen yan dikişimi kapatacağım. Şöyle ve omuz. Omuzu kapatalım öncelikle. Omuzu iğne takmışım zaten. Şimdi hemen <clears throat> yine üstündeki iplerden faydalanıyoruz. Katını ayırıyorum. Şu ilk tomurcuğun içinden başlıyorum hemen.
Ve bu şekilde yine çaprazlama dikiş, bir sağdan bir soldan zikzak şekilde girerek dikiyoruz. Bu şekilde omuzumuzu da diktik. Bakın hiç çıkıntı yapmadan ipimizi hemen temizliyoruz. Bunu şimdilik burada bırakalım. Belki omuzu tuttururuz. Yan bölüme geçiyoruz. <clears throat> Şimdi kolumuzu geçireceğiz. Şu küçük iple şurayı bir tutturalım. Şimdi burada diktiğimiz bölümle şuradaki kapattığımız bölümü üst üste getiriyoruz. Ve bir iki kere aynı yere girerek sağlamlaştırıyoruz. Aynı şekilde omuz için de geçerli. Omuzu çeviriyoruz. Şimdi bu düz kestiğimiz bölgenin tam ortasına, yarısına şuradaki omuzun dikişine denk getiriyoruz bu şekilde. Şöyle bir iki kere buradan sağlamlaştırıyoruz ve ön yüze geçiyoruz. Kolumuzu yine üstten aynı şekilde dikeceğiz. Kaymasın diye bu işlemi yaptık. Şu şekilde yanlama gösteriyorum. Bakın yine aynı şekilde tomurcuklara batıyoruz. Karşılıklı ve bu şekilde dikişlerimizi kapatıyoruz. Bakın sıfır dikiş yapıyoruz bu şekilde. Bakın pürüzsüz bir dikişimiz oldu. Bu taraf tamam. Bakın böyle pürüzsüz sıfır bir dikişimiz oldu. Hemen diğer tarafı da ayarlıyoruz. <clears throat> Şimdi yine yakamız için ilmek toplayacağız. Şu kısımdan başlayacağız. Arkayı dolanıp burada bitireceğiz toplama işlemimizi. Onun için hemen şişimize ipimizi hazırlıyoruz. Her aradan bir tane ilmek çıkarıyoruz.
Çok kalın girmeyelim. Böyle yarım, e, ilmek şeklinde sokarsanız şişinizi ilmeğin tamamına sokmayın. Yarı bölümüne sokun. Daha ince bir hat çıkıyor. Zaten ipimiz kalın. Orada bir kalınlık oluşmasın. Böyle ince birer şeklinde alırsanız böyle ince toplamış olursunuz. Aşağı yukarı onar tane omuza kadar, on iki tane arkadan, on tane de buradan topladım. Yani otuz iki ilmek olması lazım. iki, dört, altı, sekiz, on, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Evet, otuz iki ilmekle normal düz haroşemi örmeye başlıyorum. Bir beş altı sıra geçelim hemen hızlıca. Uzunluğuna göre bakacağız. Evet sevgili örgü severler, yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, onuncu sırada kestik. on sıra diş haroşa ördük. İlmeklerimizi rahat bir şekilde kestik, bastırmayacak şekilde. Şimdi şuradaki dikişi de hemen halletmek istiyorum. Bir üç dört diş burayı kapatmak istiyorum. Evet, buradan üç dört diş bir dikelim bunu. Aradaki boşluğu kapatmak adına. Şöyle yine aynı dikişlerdeki yaptığımız gibi çaprazlama. bir, iki, üç, dört diş yetiyor. Burayı biraz sağlamlaştırın. Ve alt kata doğru inin. Buradan da tekrar çaprazlama sağlamlaştırın. Bir yirmi ilmek şişe attım arka kuşak için. Evet, üç, üç diş yeterli. Şimdi kesiyoruz ilmeklerimizi. Buraya da iki düğmeyle süsleyeceğiz daha sonra. Şimdi e, öncelikle ben biraz buhar vermek istiyorum düğmeleri dikmeden önce. Ve bu arada size ölçüleri de vereyim süslemeden önce. Şu şekilde metre ile bir boyut kontrolü yapalım. Şimdi omuzumuzdan şöyle etek boyumuza otuz yedi santim denk geliyor. En olarak bu iki üç yaşa uygun oldu. otuz üç santim ve kol uzunluğumuz otuz bir santim. Önden de bir bakabiliriz. Şu şekilde. Koltuk altından uzunluğumuz yirmi, yirmi santim. yirmi santim sonra kolu oymuşuz zaten. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz ipinizin kalınlığını. Şimdi hafif bir buhar veriyoruz. Şimdi bu bayağı kalın bir ip olduğu için sadece buhar vereceğim. Hemen yumuşayacak. Direkt basmayı düşünmüyorum. Bakacağız şimdi. yüzde yirmi beş yün olduğu için zaten çok tehlikeli değil bunu ütülemek. Ama yine de basmıyoruz parlamaması için. Ütümüz ısındıktan sonra böyle bir santim yukarıdan buhar veriyoruz. Bu şekilde. Ve iç kısımdan şöyle hafifçe tekrar bir buhar veriyoruz. Bakın dikişten dolayı tertemiz, hiçbir yerinde fazlalık yok. Hazır konfeksiyon işi gibi. Hazır aldım diyebilirsiniz soranlara. Biraz daha yumuşama oldu. Rahatladı yani ceket, o kalın sertliği gitti. Biraz da kolların dikişlerine verelim. Şu şekilde. Evet, ütü olayımız tamamdır. Şimdi süslemeye geçebiliriz. Şimdi bu blazer bir ceket olduğu için, biraz da çocuğumuzun yaşı daha büyük olduğu için böyle değişik süsleme düşündüm. Öncelikle kollara yama yapmak istiyorum. Böyle bir tane tek yama yeterli olacak. Çünkü bunu ortadan böleceğiz. Ee, çocuğun yaşı küçük olduğu için böyle şu şekilde. Şurada bir dikiş izimiz vardı. Onu tam şuradan yerleştirmek istiyorum. Onun için bunu biraz kesiyoruz. İkiye katlayabilirsiniz. Bu şekilde. Tam ikiye katlayın. Ve makasınızla biraz böyle bir, bir santim içeri girerek boyunu kısaltabiliriz.
Bakın bu şekilde. Çok az, bir yarım santim daha alacağım. Şimdi bunu buraya monte edeceğiz. Öncelikle şu şekilde burayı bir tutturacağım. Makinemiz olmadığı için sonra çevireceğim. Buradaki delikli yerlerinden kendi ipiyle onu güzelce dikeceğiz. Şimdi ince iğne ip kullanıyoruz. Kol başlangıcından tam on santim veriyorum payımı. on santimden itibaren dikmeye başlayacağız. Şu şekilde. Yine iğne takalım kaymasın. Şimdi şurada bir çukurluluğumuz var. O çukurluğun içine denk getiriyoruz ucu. Şu şekilde makine dikişi gibi dikiyoruz. Bakın şöyle tutturduk. Şimdi buradan yün yardımıyla burayı sabitleyelim. Eğer makineniz varsa kolu dikmeden önce bunu makineyle de yapabilirsiniz. Ama biz her zaman olmama ihtimali düşünerek hareket ediyoruz. Onun için bu şekilde göstermeyi tercih ettik. Şimdi burada bir sorun yok. Bunu tabii daha sağlam da yapabilirsiniz. Ben şimdi hemen çabuk olsun diye oyalanmamak için. Şimdi normal yün ipimizle ipin kapı, katını biraz ayırarak şöyle iki kat yeterli. Şu alttan Şöyle ipimizi bir sağlamlaştıralım. Buradaki deliklerden faydalanıyoruz ve buradan çıkıyoruz. Şimdi buradan e, bir diş alıp şu şekilde delikten çıkıyorum. Ve şu kapatmadan şu halkanın içine giriyorum bir kez. Bakın şu şekilde. Şurayı da tutturmam gerekiyormuş. Bir saniye. Şunun içinden bir kere geçiyorum. Şimdi tekrar aşağıdan biraz tutturuyorum hafifçe. Ve tekrar şu halkanın içine giriyorum. Bakın şöyle. Alttan deliğe giriyorum. Halkayı kapatmadan şöyle iğnemi bir kere içinden geçiriyorum. Bu şekilde tığ işiyle birleştirilmiş görüntüsü veriyoruz. Bakın çok güzel bir görüntü oluşuyor. Yine alttan giriyoruz, delikten çıkıyoruz ve bir kez halkanın içinden geçiyoruz. Tekrar ve halkanın içinden geçiriyoruz. Bu şekilde yine uyumlu bir dikiş yapabilirsiniz. Hata yapsanız da çekinmeyin, tekrar sökülebiliyor bu. Yün olduğu için. Biraz modern bir blazer yaptık. Esneme payımız da var. Bu şekilde gayet güzel bir görüntümüz var. Şimdi hemen düğmeleri dikeceğiz. Evet, düğmelerimizi dikiyoruz. Derimizin renginde düğmeler aldık. Normal yine paça tutturur gibi tutturuyoruz bunu.
dokuzar santim ortaladım ben bunu. Yine iğne takalım. Ve buralara birer düğme dikiyoruz. İki kolumun yamalarını da yaptım. Şöyle bu şekilde. Burayı da diktim. Burayı ta-, biraz önce tamamlamıştık. Şimdi, e, şu ortadan kestiğim parçayı da değerlendirmek istiyorum. Üçer tane deliği varmış. Onu da şu ortaya dikelim diyorum. Daha sanki hoş duracak gibi geldi. Şu anda aklıma gelen bir şey. Ve şu şekilde tam ortalıyoruz. Ve kemerimizin altından bu şekilde aynı koldaki yaptığımız gibi. Evet, hem de parçamız çöpe gitmemiş oldu. Böyle değerlendirdik. Şimdi bu şekilde bütün süslerimiz tamam. Kol yamalarımız tamam. Evet, bir projemizin daha sonuna geldik. Böyle, e, kahverengi düğmelerle süsledik. Bu, e, iki üç yaşa kadar giyebilecek büyüklükte bir, e, ceketimiz. Eğer büyütmek isterseniz ipimiz kalın olduğu için ikişer ilmek her yaş için ve iki santim uzatabilirsiniz. E, o fazlalıkları da kolda işte bir ilmek fazla keserek, e, omuzda bir ilmek fazla bırakarak, e, onu bölebilirsiniz. E, bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.
Bir yeni bölümün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız her yeni bölümden haberdar olmak istiyorsanız buradaki abone bölümüne tıklamayı unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.